Merhaba arkadaşlar. Bugün ben su maymunu çok hoşuma gitti. Ben bu kaselere böyle dolduracağım. Gelen misafirlerime şeker deyin ikram edeceğim. Ama
Milleti de zehirleyecek. <laughs>
o, çocuklar bunu bizim çocuklar bildiği için yemez. Ama şu şekil masama böyle görüntüsü çok güzel. Gelen misafirime ikram edeceğim. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani çocukluğumda böyle bir şey yaşayamadım ama şimdi kızımın sayesinde böyle yaşamak istiyorum. Oynamak çok eğlencelidir. Bakabilirsiniz. Çok çok güzel ama. Sakın ufak çocuklar yemesin bunu. Yani şeker deyin. Çok hoşuma gitti ama çok. Ay. Çünkü ev battıkça da sinirlerim geliyor ama. Ay. O da saklanıyor beni alma deyin, batayım diyor. Beni beğendiysen oynayayım mı da? Ki. Dökülüyor ama. Çok güzel, çok hoş. Akşama kadar, sabaha kadar oynamak istiyorum bununla ama çünkü çok batıyor ortalık. Yaşlandım, temizlemeyi de gözüm kesmiyor artık. Yani hiç sevmiyorum ortalığı kirletmeyi. Çok güzel görüntüsü var. Dün bunu şekerleme yaptım kızımla beraber. Bu ufak bu hale geldi ama çok güzel. Size de oynamayı tavsiye ederim arkadaşlar. Beni beğendiysen izlemeyi unutmayın. Merhaba.